Ablacığım saçında bir şey var gibi. Bir şey var. Kadınlar Günü kutlu olsun abla.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağlıcakla kalın.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ablacığım saçında bir bitki gibi bir şey var.
Teşekkür ederim.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun abla.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ablacığım saçında bir şey var gibi.
Böcek mi yoksa?
Bilmiyorum böcek mi? Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. <laughs>
Sağ ol, teşekkür. Anladım ama.
Anladın değil mi? <laughs>
Yemedim. Teşekkür ederim. Sağ ol oğlum.
Ablacığım saçında bir şey var gibi. Evet.
Aa,
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun abla.
teşekkür ediyorum. Hayırdır?
Dünya Kadınlar Günü kutluyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ablam başında bir şey var gibi, böyle bitki gibi bir şey.
Allah'ım ya her şey. Ay, ay teşekkür ederim.
Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. <laughs>
Sende ne var? Bugün hep başımda bir şey var zaten.
İyi günler ablacığım.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ablacığım saçında bir şey var gibi.
Efendim?
Böcek böcek gibi bir şey var saçında sanki. Kadınlar Günü kutlu olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. Çok
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
teşekkürler.
İyi günler.
Teşekkürler. Sağ olun.